Sevgili hanımlar, Özbek mantımız bitti. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu üzerinde gezdirelim. Yoğurt isteğe bağlı, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Son olarak da tereyağımızı döküyoruz üzerine. Bunun üzerine kırmızı pul biber veyahut da nane de kullanabilirsiniz. Bu şekilde Özbek mantımız tamamlandı. Afiyet olsun.
Özbek mantımız için patatesimizi rendeledik. Soğanımızı ufak ufak doğradık. Kıymamızı bıraktık. Bu şekilde. Şimdi baharatlarını dökelim. Bir kaşık kadar karabiber. Toz biber. 2 çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı da pul biber. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekledik. Şimdi bunları yoğuracağız. Hepsi bu kadar malzememizin. Bu şekilde güzel iyice harcı birbirine karıştıralım. Köfte gibi yoğuracağız. Soğan, patates, baharatları ve kıyma. Kıymamız normal kıyma. Su, tuz var. Mantımızın hamuru bu şekilde yoğrulacak. Yumuşaktan biraz daha sertçe olacak hamur. Çok da sert değil. Bezelerimizi hazırladık. Yoğurduğumuz hamurdan 10 beze çıktı. Bu büyüklükte bezelerimiz. Avucumuzun içine şöyle doldurabilecek büyüklükte. Yani bir portakal büyüklüğünde bezelerimiz. Şimdi bunları açmaya geçelim. Şimdi yufkaları açmadan önce bu Özbek mantısı için özel bir tenceresi var. Bunun içerisinde pişireceğiz. O yüzden önce bu tencerelerin dip tabanlarını yağlamak gerekli. Şu an yağlayalım altını güzelce tencerelerimizin. 4 kattan oluşuyor. En altına su bırakacağız. Araları bu şekilde buhar alabilecek şekilde şeyleri var, delikleri var. Böyle yağladık. Şimdi açtığımız mantıları bunun üzerine dizeceğiz. Şimdi yufkamızı açmaya başlayalım. Şimdi yufkamızı açmakla başlayalım. Şöyle merdaneyle biraz büyütelim. Gün masalarında, Ramazan davetlerinde güzel bir ara yemek oluyor. Çok da lezzetli, çok da güzel. Güzel öneririm arkadaşlar sizlere. Ancak bu tencerenin dışında bu mantıyı pişirmemiz olanaksız. Çünkü suyun buharında pişecek. Buharda pişen bir yemek. Suyun buharı olacak. Şöyle yufkamızı büyütelim. Yufkalarımızı bu şekilde inceliğinde göstereyim size. Şu inceden biraz daha kalın. Böyle kare kare keseceğiz. Hanımlar, izlediyseniz bize eğer abone, çünkü abone sayım çok düşük, bunu söylemek zorundayım. Belki dinlerken hoşunuza gitmiyor ama gerçekten abone olup takip edip beğeni atmanıza ihtiyacım var. Kanalı daha çok büyütebilmeniz için. Abone olur, beğenir veya yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde kare kare kesiyoruz yufkalarımızı. Ben şöyle iki parmak genişliğinde, küçük olmayacak karelerimiz. Çünkü içerisine bol malzeme bırakacağız. Eğer evde sizin ruletiniz varsa ruletle kesim yaparsanız çok daha iyi olacak. Böyle bu şekilde kesmeye devam edelim. Evet arkadaş, geldi şimdi içini doldurmaya. Harcımızı böyle bol bol bırakacağız. Bir tatlı kaşığını böleceğiz iki taneye. Yani yarım tatlı kaşığı yeterli.
Şöyle doldurduk üstlerine. İçlerini bol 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 kepçe dediğimiz şekilde. Şimdi bükmeye geldi. Bir dakika, görmedim, bir daha. Şöyle bir bohça yapıyoruz önce. Bohça yaptıktan sonra açık olan kısımları yuvarlak bir şekilde büküyoruz. Pembe Hanım biraz acele ediyor çekimleri, biraz yabancı. Bir dakika Pembe Hanım. Durun, şöyle bir üçgen yaptık. Bohçaladık. Yapıştırdık hamuru. Pembe Hanım bir dakika, bir dakika elimize görelim. Bir tane daha. Bunu nereden öğrendiniz Pembe Hanım? Bu yemeği.
Özbek eltim var. Özbek eltimden öğrendim.
Özbeklerin yemeklerine de doyum olmuyor. Buradan Özbek eltinize selam gönderelim o zaman. Selamlar olsun.
Olsun.
Şu kıvırma olanı bir daha gösterelim. Nereden nereye tuttunuz hocam?
Kenardan, iki kenardan alıp böyle gül şekli gibi bir şey veriyoruz. Bak şöyle daha net gösterebilirim. Şöyle el bir parmak altta, bir parmak üstte olacak şekilde kapatıp bohçalıyoruz. Böyle şu kenarlardan tutup tekrar parmağımız araya da olduğu şekilde şöyle.
Bir kenardan diğer kenara.
Evet.
Şimdi tencerelerimize yerleştirdik. Mantılarımız bu şekilde. Bu en alttaki tepsiydi, tencereydi. Daha sonra piştikten sonra da tekrar tencereleri aktarıyoruz. Yani en alttakini en üstte kademe kademe tekrar tencerelerin yerini değiştiriyoruz. Suyun çıkardığı buharla bu şekilde pişirdik. Bu en alttaki tencereyi çıkartıp en üstte. Bu defa pişerken sıralamayı değiştiriyoruz. Bunlar burada pişerken bir de üzerlerini zeytinyağıyla veya sıvı yağla yağladıktan sonra haşlamaya bırakıyoruz. Onlar pişene kadar biz şöyle tepside yapıp biriktireceğiz. Onları tekrar tepsiye dizeceğiz servis tabaklarımıza. Üzerine yoğurt sosumuzu hazırlayacağız. Şimdi bu şekilde tencerelerimizi tekrar ikinci sırasını yaptık. Tencerelerin diplerini yağladık. Üstlerini tekrar fırçayla yağladık. Mantılarımızın haşlandığı ve bu şekilde haşlanmış halini gösterelim. Bu şekilde tencereye tekrar boşaltıyoruz tek tek. Kapağını kapatıyoruz. Isısını muhafaza ediyoruz. Yani şöyle. Şimdi kapatalım. Diğer tencerelerimiz de kaynasın. Bu böyle, bu burada bu şekilde kaynayacak. Ve biz tekrar yufkalara devam ediyoruz. Sevgili hanımlar, Özbek mantımız bitti. Şimdi sarımsaklı yoğurdumuzu üzerinde gezdirelim. Yoğurt isteğe bağlı, istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Son olarak da tereyağımızı döküyoruz üzerine. Bunun üzerine kırmızı pul biber veyahut da nane de kullanabilirsiniz. Bu şekilde Özbek mantımız tamamlandı. Afiyet olsun.